Evet arkadaşlar, hepiniz Hint Vadisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün ispençlerimi göstereyim dedim. Yeni almıştım. Ee, kısa bir video atmıştım YouTube'a. Bayağıdır da bir video gelmiyordu. Bir video çekeyim dedim. Köpeklerimizin de yavrusu oldu. Bir buçuk aylık şu an. O da onlarla beraber geziyor. Annesine bakın, duvara çıkıyor ya. Erkek olan da burada ama. Şuna bakın şuna. Duvara çıkmış. Buraya kedi geliyor. Fareler falan yürüyor burada. Onun için orada geziyorlar. Gel. Şuna bakın ya. Öyle geziyor. Bu arada tavuklarımızın yerini de, de değiştirdim. Buraya aldık. Kümesleri bu. Sayıları da az olduğu için. Bir tavuk bir horoz şu an. Oraya beş altı tane tavuk sığar zaten. Yavrumuz da çok güzel ya. Maşallah. Horozumuz da aynı bunun gibi bir tane vardı. Yani bu rengi de çok sevdiğim için tekrardan bu rengi tercih ettim yani. Bir bakalım yakından. Tavuğumuz da daha küçük. İki ay sonra falan yumurtaya başlayacak. Daha büyümesi gerekiyor. Dolaşsınlar. Aldığımdan beri bu tarafa hiç çıkarmadım onları. Şu iç tarafta geziyorlardı. Öyle bir çıkarayım dedim. Bir dolaşsınlar burayı da. O da annesinin peşinde öyle dolaşıyor. Gel buraya. Gel. Çok tombalak bir şey ya. Şuna bak. Maşallah. Yani bakalım bunlardan da bir yumurta falan. Öyle bir yumurtaya başlasın da. Öyle yatırırız yumurtaya, civcivsi falan alırız. Sahiplendiririz tekrardan. Yani İsveç'te en sevdiğim renklerden biri bunlar zaten. Bir de o şey diye geçiyor. Blue diye geçiyor. Onlar da güzel, gri oluyor. Gel. Şuna bakın ya.
Buraya gelmiş. Böyle annesini izliyor, tavukları izliyor. Şu tavukları şu tarafa alalım. Arkaya doğru. Şşt. Şşt, şşt. Şu an bu da insana saldırmıyor. Bakalım saldırmaz herhalde ya. Öteki saldırmaya başlamıştı birkaç aydan sonra. Aynısı, ötekinin aynısı yani bende vardı. Aynı onlar. Şşt. O da gidiyor tavukların peşinden. Size o yerlerini tekrar yakından çekerim birazdan. Buradan bir kapı var. Neyse burada gezdiler. İçeri salarız. Hem köpekler de gezsin içeride. Hintler vardı biliyorsunuz. Hintleri hepsini sahiplendirdim. Hint yani kavga ediyor. Yer küçük, ayırması falan sıkıntı yani onları ya. Ama İspençler öyle kavgacı bir hayvan da değil. Şunu bir kapıyı kapatayım ben. Kapattım kapıyı da. Evet. Gel gel. Koşsunlar bakayım. Oscar erkek bu da. Gel. Bak kaldı orada. Gel buraya. Kerata seni. Şuna bakın. Hadi geç. Kapıyı da açalım tekrar. Evet arkadaşlar, yerleri de böyle. Şöyle göstereyim. Buraya beş altı tane ispenç rahat sığar. Şuraya follukları falan var burada. Yemi de oraya koydum. Sabahları buradan kapıyı açıp salıyorum. Suları bu. Sulukları. Böyle damacanadan. Şşt, gel. Çık bakayım. Otlasınlar biraz. Buraya da böyle bir küvet koyduk. Yağmur suyu da doluyor. Buraya da bir ördek alma planım var. Yani o küçük ördeklerden. Renkli falan. Onlar da burada durur. E, küvete falan girer. Böyle takılırlar yani ispençlerle beraber.
Bak bak. Korktu. Oscar. Bak şimdi. Bunu atacağım. Getirecek. Yakala. Gel. Aferin. Tut. Böyle bunu da eğittim bu şekilde. Yakalayınca topu getiriyor. Bakalım ispençlerde bir ortama alışsınlar. Bir de tekrar giderim. Tavuk falan alırım yanına tekrardan. Öyle bakalım, çoğaltacağım. Çoğalınca daha güzel gözükürler burada. Öyle izlerim yani onları. Gel. Annesi babasına varsa onu yapıyor. Böyle kısa bir video oluyor bu. İsterseniz başka tekrardan videolar çekeriz. Yeni tavuk alacağım zaten. Aldığım zaman da onun da videosunu çekerim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.